Yepyeni tankımla herkese selamlar. Böyle bir tankım vardı 20 yıl öncesinden kalan. Bir güzel temizledim silikonlarını. Meşe dallarına moslarımızı da sardım. Zemine birçok su yoncası tohumu atıldı. İlk başlarda böyleydi. Dekorları da şöyle oluşturdum. Bunlar iplik bobinleri. İş yerinde yarısını kestim. Gördüğünüz gibi bayağı bir hava alacak şekilde. Yarısı kesildi, yıkandı, temizlendi. Arkasından mevcut elimde olan küçük taşlarım vardı. Yine öncelerden kalan. Bir güzel akvaryum silikonu ile yıkayarak, her şeyi temizleyerek üstüne yapıştırdım. Önüne de midye kabukları yapıştırdım. Yine akvaryum silikonuyla. Sonra da bir masara denir. İplik gibi bobini gene konik şeklinde. Onu da yanardağ yapmak için içine hava taşını koydum. Hortumumu güzel hazırladım. Üzerine yapıştıracağım lav taşlarını bir güzel kuruttum. Daha sağlam yapışması için. Bayağı uğraştırdı. Ama sonunda şöyle bir görüntü oluştu. Ya akvaryuma girdiğinde daha güzel olacağını düşünüyordum ve oldu da. Yani bayağı emek harcadım bunların ikisine. Bu diğer az önceki köprüyle bu yanardağ dekoruna. Tabii heyecan basmadı değil yani. Yeni bir akvaryum oluşturuyorum. Sıfırdan planlıyorum. Birçok malzeme kullanmak istiyorum. Hepsi doğal olsun istiyorum. Sonunda da şöyle bir yanardağımız oluştu. Havayı verdince ya inanın şimdi videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok güzel bir görüntü oluşturdum ama umarım videoda da düzgün görünüyordur. Bu da köprümüz. Taşlardan, bobin koniğinden, bobinden yaptım. Üstüne silikonla yapıştırdığım taşlardan da bunlar. Bunlar da moss ağaçlarımız. Meşe dalının üzerine. Bu da bayağı bir iple sarıldı. Şu anki görüntüsü bu şekilde. Bu balıkları eklemeden önceki hali. Bayağı bir dinlendirdim suyu. Ve sonunda mutlu sona ulaştık. Güzel bir tank oluşturduk. Golden Barb'larımız da 5 tane. Zaten suya girer girmez önce bir korktular, kaçtılar ama şimdi 2 dişi 3 erkek var. Kovalamacalar başladı. Bu büyük siyah taşları da Bursa Kaplıkaya Deresi'nden topladım. Biraz daha yanardağ görünür hale getirebilirim. Taşları biraz daha dibe doğru batırabilirim. Zeminde en altta lav taşı var. Ortada silis kum var. En üstte hagen kum var. Silis kumun üzerine su yoncalarının tohumlarını attım. Ama galiba acele ettim. Yani önce çıkmasını beklemeliydim akvaryum kurmadan önce.
Umarım çıkar. Çıkmazsa da canımız sağ olsun, ne yapalım. Arkaya güzel sazlık yaptık. Sol tarafı yeşillik yaptık. Balıklarımız çok mutlu. Yani başka balık atmayı düşünüyordum. Melek ve neon atmayı düşünüyordum. Ama benim bu barblar, bu golden barblar bayağı hareketli. Ve sanırım yumurta dökecekler. Yumurta döktüğü gibi eski tankımda şu an neonlarım var. Çöp balıklarım ve vatozum var. Eğer bunlar yumurta dökerse mecburen bunları tekrar geriye o tanka alacağım. Burada yumurtaları büyütebilirsem, tabii ki bunlar varsayım. Büyütebilirsem bu tankta Golden Barb'ların yumurtalarından çıkmış halleriyle büyümelerini istiyorum burada. Yani bir nevi ev sahibi olsunlar. Burada doğup büyüsünler istiyorum. Tabii başarabilirsem. Köprümüz gayet kullanışlı oldu. Ara içinden geçiyorlar. Hatta şu an içinde bir tane zebra var. Pardon, zebra diyorum. Kaplan barb var. Saklanıyor. O da tek. Onu da birine sahiplendireceğiz. Yani o da yuvadan uçacak. Mekan Golden Barb'lara kalacak. Bu etraftaki beyaz taşlar ve sağdaki siyah taşların hepsini dereden topladık. Bu da en son ışıklandırma, şelale, dış filtre, her şeyi taktıktan sonra. Hava motorun bir tane var. Eski akvaryumumda oraya geçirmek zorunda kaldım. Çünkü onları da havasız bırakamam. O yüzden yanardağ şu anda aktif değil. Böyle bir şekil oluşturduk. Yani hayalim tabii ki daha büyük bir tank ama bu tanka da yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Her şey var. Bitki var, sazlık var, moss var, yanardağımız var, köprümüz var, her doğal taşlarımız var. Ortasına beyaz kum attım böyle bir meydan havası vermek için. Umarım güzel bir şey oluşturmuşumdur sizin de gözünüze hitap eden. Beğenirseniz sevinirim. Keyifli hobiler.